Evet dostlar. Bir yayın aldık. Ufak bir yayın. Çizmem de yok. Şuradan ama şöyle çekeceğim. Küçük bir balığımız geldi bu ber takım. Eldivenim yok ama tutacağım. Elimle çıkar mı? Çıkmaz. Bir iğne boşta, bir iğne oturmuş. Şöyle yavru bir yayın. Ee, biz iğnemizi çıkartalım, iadesini yapalım. Hadi rastgele. Dostlar, pensemizi aldık. Şöyle. Hmm. Evet, bu eldiven takmadığımız zamanlarda klasik olan bir şey. El kestirme. Alışkınız zaten, sıkıntı yok. Evet bakın. Zili bizden çaldı. Catfish Bubber. Sülük. Full dengeli takım. Balığımız da bu. Fotoğrafı çekip iadesini yapalım. Ee, su yüksek, ben çizme giyeceğim. Öyle iade yapacağım. Hadi rastgele. Şöyle ufak bir gitmek istiyor. Bırakacağız zaten. Doğru insanlara denk geldiği için bence çok şanslı. Şöyle küçük bir yavrucak. Onu e, doğup büyüdü, ait olduğu yere iadesini yapıyoruz. Ben de çizme gideyim böyle rahat rahat bakayım dedim. O rahat gitsin hem de ben rahat bırakayım diye. Şuradan onun iadesini yapıyorum. Doğup büyüdü, suya geri gidecek. Bak. <laughs> Ama yanlış gidiyor. Kıyıya gidiyor. Böyle git. Allah Allah, seni mi koşturacağız ya? Şöyle git, şöyle git. Etrafı da bulandırdık. Ben şöyle alayım o zaman bir hmm, kamerayla şeyi, ışığı. Hem de göstereyim. Aa, nerede gidiyor mu? Gidiyor, yine gidiyor. Evet. Bir daha da gelme kimsenin oltasına. Hoşça kal. Evet dostlar, bu şekilde. Ava devam. Hadi rast gelsin.